Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoma başlamadan önce her zaman olduğu gibi sponsorumuz olan Mercedes Parça Marketi'ne teşekkür ederek başlamak istiyorum. Açıklamadaki link üzerinden kendilerine ulaşabilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu Mercedes W114-115 serisinin ikinci el rakamlarının aşırı derecede bir arttığını görüyoruz. Biraz bunları konuşacağım. Bunları konuşurken de yine kıyas olsun diye bu videoda görmüş olduğunuz aracı sizlere anlatmak istiyorum. Bu araç Amerika'da yine benim daha önce de araçlarını paylaştığım arkadaşın şeyinde satıldı, sitesinde satıldı açık arttırmada. 39.000 dolar gibi bir rakama alıcı buldu. Orijinal 35.000 milde ispatlanabilir şekilde evrakları var. Ve bu araç orijinal boyasında arkadaşlar. Hiçbir yerinde boyası yok. Bunun ölçümleri de var. Bu videoda gördüğünüz şekilde. Ölçümlerini de şey yaptım, derledim sizlere. Şimdi bunların niye ölçümü var, belgesi var diye söylüyorum. Türkiye'de orijinal olduğu söylenen araçlara baktığımızda bunların tam net olarak belgelendiğini görmemiz çok mümkün değil. İstisnalar kaideyi bozmaz. Onları bir kenara koyuyorum. Ama genel anlamda baktığınızda zaten bunlarda 5 haneli bir kilometre sayacı var. Ve bunlar şeyi tam olarak gerçek anlamda ispatı ancak aracın servis kayıtlarıyla mümkün. Bu şekilde servis kayıtları tutulmuş bir araç olduğunda biz anlıyoruz ki gerçekten bu araç işte hem değişen sahipleriyle, mesela bu görmüş olduğunuz araç sadece 2 kere el değiştirmiş. İkinci alan kişi de çok fazla kullanmamış. Sadece 1000 mil kadar kullanmış. Yani toplamda baktığınızda 56.000 kilometreye tekabül eden 35.000 milde tamamen orijinal bir araç söz konusu. Burada gördüğünüz üzere bu araçta çok fazla rastlanmayan ama Amerikan versiyonlarında sıkça karşımıza çıkan klima dahi mevcut. Bu klima 580 kodludur. Orijinal klima olup olmadığını plaketteki koduna bakarak anlayabilirsiniz öndeki VIN plaketinden. O dönemde de bu klima için 2286 mark gibi araç bedelinin neredeyse %15'lerine tekabül eden bir rakam fark ödeniyordu. Çünkü 1973 yılında 220 dizel modelinin W115 serisinde fiyatı 15.484 marktı arkadaşlar.
Deri döşemeleri görüyorsunuz. Teks deri döşemeler. Teks deri döşeme kumaş döşemeden çok pahalı bir şey değildi. Kumaş döşeme standart ücretsiz olarak gelirken bu görmüş olduğunuz teks deri içinde 150 mark gibi düşük bir rakam ödüyordunuz. Ama bu aracı siz orijinal hakiki deri döşemeli alırsanız 1276 mark gibi bir rakam ödemeniz gerekiyordu ki hakiki deri döşemeli çok fazla araca 115 kasada rastlamazsınız. Aynı şekilde kadife döşeme içinde 1114 mark gibi bir rakam ödeniyordu. Aracın dışının falan orijinal olduğunu söylemiştim. Burada gördüğünüz şekilde dosyası var. Bütün her şeyi kayıtlı, bakımları vesairesiyle ve gördüğünüz gibi aracın ne içinde ne dışında en ufak bir sıfırdan farkı yok. Fabrikadan çıktığı şekilde duruyor. Altlarının fotoğrafları, resimleri de vardı. Onlara da baktım. Olduğu gibi pütürleriyle duruyor. Şimdi bu gördüğünüz araç Amerikan versiyonu olduğu için tamponlarda boynuzları görüyorsunuz. Birinci seride tamponlarda boynuz yoktu. Sadece bu dörtlü şeyler vardı. Aracın Amerika'daki yasa gereği konulan çamurluktaki park lambaları ve öndeki farlar farklıydı arkadaşlar. Ve tamponlar düzdü. Bu boynuzlar yoktu. 1968'den 72'ye kadar böyleydi. 72 ile 73 yılı arasında bu görmüş olduğunuz boynuzlar eklendi Amerika'da yasa gereğince. Buna biz 1.5 seri diyoruz. İlk gördüğümüz araçlarda birinci seri ve 0.5 seri diye geçer. Bunlarla ilgili ayrıntılı oynatma listesinde 115 kasanın bilgilerini görebilirsiniz. 74 yılında da ikinci seri çıktı. 74 yılında da büyük Amerikan tamponlar eklendi. Buradaki direksiyonun yeni tip oluşu da kafanızı karıştırmasın. Bu yeni tip direksiyon Amerikan versiyonlarda özellikle 1972 yılında bu tamponlarla boynuzlar eklendikten sonra koyulmaya başladı. Yani o dönemde yeni tipin direksiyonun habercisi oldu zaten bu yeni makyajla gelecek olan modelin. Şimdi bu araçta hakkında söylenecek çok fazla bir şey yok aslında. 39 bin dolara satıldı. Bunun siyah bir modeli, yine siyah renkli bir modeli de yine daha önce bu arkadaş tarafından 40 bin dolar civarında satılmıştı açık arttırmada. Yani görüyoruz ki normalde Amerika'daki Amerikan pazarına baktığımızda işte 5000 dolarla 10.000 dolar arasında satılan 115 kasa bu kondisyonda olursa ve bu kadar düzgün bakımlı muhafaza edilirse bu rakamları edebiliyor. Türkiye'ye özellikle baktığımızda Türkiye'de aslında biliyorsunuz benim WikiBenz YouTube kanalımın haricinde Klasikotom Instagram şeyimiz var, sayfamız var. Orada araçlarınızı satılık olarak paylaşıyoruz yasaların önergelerine uygun olarak. Burada bakıldığında bu araçlarda, yani satılık araçlarda 114-115 kasa araçlarda fiyatların 250 binlerden başladığını görüyoruz. Eskiden biliyorsunuz bunun eski videolarım da var. 115 kasanın piyasalarıyla ilgili geçmiş videoları. Bu rakamlar eskiden 50-100 bin liradan başlıyordu. Buralara kadar evrildi. Ama genel anlamda ortalamaya baktığımızda 300-400 bin bandında 115 kasaya ortalama bir araç alınabiliyor hala. Bu rakam 500-600'lere çıktığında kondisyonu düzeliyor. Düzgün araçlar görüyoruz. Ama burada bu videonun konusu olan benim özellikle üzerinde durduğum konu artık böyle acayip şekilde fiyatlar uçmaya başladı. 1 milyonun üstüne çıkan, hatta 2 milyonlara yaklaşan sedan modellerinde fiyatları görüyoruz. Bugün örneğin şu görmüş olduğumuz 220 serisi üretim adedi olarak bakıldığında serinin en fazla üretilen modelidir. 412.829 adet üretilmiştir 220 serisinden. Genel anlamda bakıldığında 114-115 kasanın üretim serisi 2 milyona yakındır arkadaşlar. 1 milyon 900 bin adet üretilmiştir. Yani 1 milyon 900 bin adet üretilmiş bir otomobilin çok fazla şu an için klasik olduğunu aslında söyleyemeyiz. Ama dönemsel bir araçtır. Kondisyonu çok düzgün olduğunda her zaman değerini koruyacaktır. Bu bir gerçek. Ama bakıldığı zaman Türkiye'deki araçlara araç orijinal deniyor, koleksiyonluk deniyor, fiyatı 2 milyona yaklaşıyor. Ama bir giriyorsunuz içine, araç komple boyalı veya işte belden aşağı boyalı, döşemeler değişmiş, yeni model bir ikinci seri bir araçta birinci seri kelebek camları vesaire gibi böyle çok orijinallikle alakası olmayan araçları da görüyoruz bu rakama satılan, daha doğrusu satışa sunulan.
Yani ben şahsen şöyle düşünüyorum. Bu işin ikinci elinde uzun yıllar geçirmiş birisi olarak hem Mercedes bayisinde hem de daha sonrasında alım satım galeri kanadında bulunan birisi olarak ben şahsen 114-115 kasaya bu paraları 1 milyon veya 1 milyon üstündeki rakamları ancak bu kondisyona sahip olursa veririm. Böyle Türkiye'de 1-2 araç var. Onları istisna tutuyorum. Gerçekten orijinal, boyasız, boyasıza yakın 1-2 parça boyası olan çok güzel muhafaza edilmiş araçlar var. Onlarda bile 1 milyonun üstünü şu an için ben çok şey bakmıyorum. Yani niye? Şimdi 1 milyonun üstüne çıktığınızda 1 milyonluk rakam bandında 116 kasa S serisi manda kasa bir araç alabilirsiniz. Bu aracın daha üst segmenti, daha doğrusu Mercedes'in en üst segmentinin rahatlığını yaşayabiliyorsunuz. Daha da modern bir araca kaymak isterseniz işte bu 2 milyonlara yaklaşıyor ya. Ve o rakamları verdiğinizde R129'un SL serisinde her zaman koleksiyon değerini koruyacak ve çok modern teknolojiye sahip bir SL serisine binebiliyorsunuz. R129 serisinde 300 SL olsun, işte 320 olsun vesaire olsun. Yani çok lüks sunacak ve her zaman koleksiyon değerini de koruyacak bir aracınız olabiliyor. Yani şimdi 600'ler 700'ler burada mantıklı rakamlar olarak ben düşünüyorum. Yani tamam, restore edilmiş, güzel yapılmış araçlar var. Döşemeleri değişmiş ama güzel, orijinaline yakın yapılmış araçlar var. Bu şekilde olduğunda 600-700 bin bandı gerçekten mantıklı. Ama 1 milyonun üstüne çıktığınızda 1,5 milyon, 2 milyona yakın, 1.800 rakamlar uçtukça uçmaya başladı. Daha da uçacak bence bu gidişle. Yani ben sedan bir araç için bunu çok abartılı buluyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlar kısmına siz de yazın fikirlerinizi. Coupe araçları buna şey tutmuyorum. Coupe araçları da zaten anormal derecede uçtu. Coupe araçlarında biliyorsunuz üretim adedi çok yüksek değil. Türkiye'deki adetleri de çok yüksek olmadığı için coupe araçlar biraz daha klasik versiyonuna girdiğinden fiyatları şu anda 4-5 milyonlara dayanmış durumda. En ucuz araca baktığınızda 3-3,5 milyon bantlarında. Ama bunun yanında da 5-6 yıldır, belki de 10 yıldır satışta olan araçlar var arkadaşlar. Yani bu araçlar kişilerin garajları yerine İnsanların galerilerinde şey oluyor, değerleniyor, bekliyor orada satılmayı. Hani şunu gerçekten görsem, bu araca siz 3 milyon istediğinizde 2 ay içinde, 3 ay içinde, bilemedin 6 ay içinde satıldı ve bu şekilde satıldığını görsek, ha diyeceğim piyasası gerçekten buralar. Ama insanlar biliyorsunuz Türkiye'de birbirlerine bakarak işte o bunu istemiş, ben de bunu isteyeyim şeklinde bir piyasa oluştuğundan aracın kondisyonundan bağımsız olarak böyle bu şekilde fiyatlar yükselmiş oluyor. Ama bana yıllar boyunca edindiğim bir şey vardır, tecrübe vardır ikinci el konusunda. Yani siz ne derseniz deyin, son sözü her zaman piyasa söyler. Yani benim sayfama da bazı araçları giriyoruz. Ama ben bu araçların gerçekte satıldığı rakamları da görüyorum. Yani önce yüksek rakamlardan yazılıyor. Sonra o rakamlar yavaş yavaş düşmeye başlıyor, düşmeye başlıyor. 115 kasanın da böyle bir şeyi var burada. 115 kasanın değil, bütün bu tarz araçlarda karşımıza çıkan böyle bir durum var. Özellikle esnaf arkadaşlarımız bu tarz araçları bulduklarında böyle hani bu bir fırsattır, bundan biz ne tutturursak kazanırız mantığına da gidiliyor. Dolayısıyla elinde zaten ticaretini yaptığı 15-20 tane aracı varsa böyle bir aracı da hem kullanmaya devam ediyor hem de gelir birisi alırsa alsın mantığıyla bir rakam yazıyor. Bunun adı da yarın bir gün piyasa rakamı olarak evrilmeye başlıyor arkadaşlar. O yüzden yani Türkiye'de ikinci el fiyatları üzerinde çok çok konuşulması gereken bir konu. Ama hiçbir zaman çözüme de ulaşacak gibi durmuyor. Çünkü bunlar eski araçlar. Eski araçlarda aracın kondisyonu her şeydir. Model yılı, üzerindeki motor vesaire değil. Aracın kondisyonu, boyasızlığı, garajda mı bekletilmiş, çok kilometre yapmış mı yapmamış mı? Bunların hepsi yurt dışında görüyoruz fiyata ne kadar etki ettiğini. Türkiye'de de bunun benzer rakamları gittiğini görüyoruz. Ama ben yine araç komple boyasız diye bu rakamların ödendiğini görmüyorum. Hani ben size burada klasiklerden örnek verdim. Bunun yanında bu istenen konuşulan rakamlara da 212 W212 E serisi, 213 makyajlı E serisi de alabilirsiniz bu rakamlara. Hani gittiniz şaşırdınız kendinizi, E200 Güncel bir araç, E180 güncel bir araç almaktan vazgeçtiniz. Böyle bir aracı alacaksınız. Ama aynı aracın 400-500 bin liraya, 700 bin liraya maksimum alınabileceği bir dönemde böyle milyonları öder misiniz? Bunu iki kere düşünmek lazım arkadaşlar. Lütfen yorumlar kısmından siz de fikirlerinizi yazın. Bunları konuşalım. Dediğim gibi Klasikotom Instagram sayfama satılık araçlarınızı yollayabilirsiniz. Orada araçlarınızı sizin namınıza paylaşıyoruz. Bunun dışında dileyen arkadaşlar katıl butonu vasıtasıyla bana ufak bir destekte bulunabilirler. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları paylaşıp beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.